Merhaba güzel insan. Hiç düşündün mü? Yaşam tırmanabileceğimiz zirvelerle, ulaşabileceğimiz hedeflerle dolu. Nedense bazen bunları göremiyoruz ya da inanmıyoruz. Bir sis perdesi var. Burada aslında inanmadığımız hedefler, zirveler değil de kendimiz, yani o sis perdesi kendimizden kaynaklanıyor. Bazen bunları göremeyiz. Kendi bakışımızdaki sisten dolayı göremeyiz. Kendi düşüncemizdeki kısıtlılıktan ya da sisten dolayı göremeyiz. Hedefleri, zirveleri kendimiz sisli hale getirmiş oluruz. Hiçbirimiz bize anlatıldığı gibi değiliz. Anlatıldığı kadar değiliz ve hiçbirimiz gerçek potansiyelimize ulaşmış da değiliz. Bir düşünün, geçmişte ben şunu yapamam deyip de yaptığınız, üstesinden geldiğiniz yok mu hedefler, planlar? Alın bir kağıt kalem, onları yazın. Bakın geçmişte yapabildiğiniz, başarabildiğiniz, üstesinden gelebildiğiniz nice zirveler, nice hedefler vardır. Ama bunlar geçmişte kalmamalı. Bunlar hayatın her alanda devam etmeli. Çünkü hepimizde o potansiyeller var. Japonlar Fuji Dağı metaforunu kullanırlar bu tarz durumlarda. Derler ki bakın yaşama her yerde dağlar var. Fuji Dağı da bunların en yüksek, en büyük olanı. O dağı bile yüksek ve büyük olmasına rağmen bir sis kaplar ve sis kapatır. Bazen bir sis gelir ve siz o dağı göremezsiniz. Ama bilirsiniz ki o sisin arkasında o zirve duruyor, o zirve var. Yaşamda hedefler de böyle, zirveler de böyle. Hepimiz için gerçek olarak varlar, duruyorlar ama o sis geldiğinde biz onları görmüyoruz. Hedefleri, zirveleri sisli olarak görüyoruz ve bize imkansız gibi geliyor. Ama bu sisler de kendi bakışımızdan, kendi düşünce şeklimizden kaynaklanıyor. E tabi toplum yapısından tutun, eğitimi, anneye, babaya, çevreye kadar etkileniyoruz. Örneğin çevremizdeki herhangi birisi bir şeyi başaramadığında bize de imkansız olarak yansıtıyor. Kendi bakışını, kendi düşünce tarzını, başaramadığı şeyi gerçeklik olarak kabul edip ve bize de öyle yansıtıyor. Dolayısıyla hiçbirimiz kendimize anlatıldığımız gibi değiliz. Daha da öte gerçek potansiyeli her zaman taşıyoruz. Dünyanın en zengin elması çalınır. Çalan kişi görülür ve koşarken elması yakalanmamak için yolun kenarında dilencilik yapan adamın cebini atar. Öyle koşar ve sonra yakalanır. Ama o yaşlı adam cebindeki o güzel elmasla bir ömür dilencilik yapar. Yani bir ömür elini dışarıya uzatır ama elini bir kere içeriye kendi cebini uzattığında o elması bulacaktı ve belki en zengin insan olarak yaşamına devam edecekti. E bizler de öyle. Hep dışarılarda bir şeyleri arıyoruz. Bize çünkü öyle öğretildi. Ama asıl güç içeride. Bugün yeni bilim artık kanıtlıyor ki hücreleri bırakın genlerimize kadar etki gönderebiliyoruz. Eski bilme ya da eski bakışa göre İnsan kısıtlı bir varlıktır. Bir şeyleri etki edemez, yaşamını dizayn edemez. Ona verildiği gibi kadercilikle yaşar ve bu şekilde inanırdık, bu şekilde anlatılırdı. Ama bugün yeni bilim bunları yıkıyor. İçeriden ya da dışarıdan insan etkiler gönderebiliyor, yaşamını dizayn edebiliyor. Yaratıcı da zaten insanın halife rolünü boşuna vermemiş. Ama biz bize anlatıldığı gibi değiliz. Gerçek performansımız bu değil, gerçek yeteneklerimiz bunlar değil. Onlar birer sisli olarak duruyor. Sadece o dilencilik yapan amca gibi elimizi dışarı değil de içeriye yönelttiğimizde, yönlendirdiğimizde elimizi içeriye ve gerçeklik ortaya çıkacak. Buradaki gerçeklik de kendi gerçekliğimiz olacak. Kendi gücümüz ve kendi performansımız. Mevlana dediği gibi insan aradığını dışarıda değil kendi içinde aramalı. Sisler de kendi içimizde ve kendimizden kaynaklanıyor. Yetenekler de kendi içimizde. Ulaşabileceğimiz zirvelere giden yol da kendi içimizden başlıyor. Yeter ki elimizi kendi içimize uzatalım. Peki kendi potansiyelimize, kendi gerçekliğimize giden yolda neler yapabiliriz? Şu üç yöntem oldukça faydalı. Bunlardan bir tanesi kendi ifade biçimimizi değiştirmemiz gerekiyor. Çoğu zaman biz kendimizi kendimize anlattığımız şekilde oluyoruz. Örneğin ben bunu yapamam değil de ben onu yapabilirim. Ben onu bilmiyorum değil de ben onu öğrenebilirim. O öyle olmaz değil de vardır başka bir yolu. Bu imkansız değil de başka bir imkanı vardır. Gördüğümden başkasına inanmam değil de görmediğim noktalarda da bir şeyler vardır elbet gibi ifade biçimleri değiştirmemiz gerekiyor. Kelimeler öyle kelime olarak ağızdan çıkıp da kaybolup gitmiyor. İnsanın beyni kendi sesine karşı hipnotik etki altındadır ve yeryüzünde, yeryüzündeki en hipnotize edici ses kişinin kendi sesidir. E dolayısıyla ben bir şey konuştuğumda benim zihnim benim sesime karşı hipnotik etki altında, yani benim cümlelerime karşı kodlanıyor ve bir inanç oluşturuyor. Ben bunu yapamam dediğimde zihnim hipnotik etki olarak onu alıyor. Evet, ben onu yapamam. Başka bir çabası olmayacak ki zaten. Cümle değiştiğinde hipnotik etkideki inanç şekli de değişiyor. Diğer taraftan ben konuştuğumda kelimelerim kendi kulağımdan kendi zihnime gider, zihinsel ağlarımı şekillendirir, nöronları tetikler ve nöronlar ateşleme yoluna gider. Oradan kimyasallar doğar, nörotransmitter hormonlar bedene yayılır, duyguya döner vesaire. Yani kimyasal sistemimi de kendi sesimle etkilemiş oluyorum. Belki bu yüzden eskiler der ki insanoğlu kendi dilinden ve kendi kulağından zehirlenir, kendi dilinden, kendi kulağından şifalanır.
Sana senden başka kim olumsuz konuşabilir ki? Sana senden başka kim güzel konuşabilir ki? Dolayısıyla ifade şekillerimiz kimyasal yapımızı, zihnimizi, ağlarımızı hipnotik etkide, hipnotik etkisi vesaire etkiliyor. Ben kendi dilimden bağımsız değilim. İfade şekillerini artık değiştirmek gerekiyor. Kendi potansiyelimize, gerçekliğimize giden yolda ifade şekilleri oldukça önemli. İkincisi, herhangi bir istek, arzu, hedef, zirve ne varsa ona bir isim vermek, bir hedef koymak. Örneğin gelişim defterim, gelişim yolum, değişim yolum, başarı yolum, mucize yolum gibi gibi. Ya da spora gidiyorsanız örneğin işte fit kalma saatim, sağlık saatim gibi. Hani size ne iyi geliyorsa, ne hoş geliyorsa. Yapılan bir araştırmada herhangi bir istek, arzu, hedef varsa ona isim verildiğinde zihnin onu daha kolay hatırladığını, daha kolay odaklandığını, daha kolay motive olduğunu görülüyor ve zihinde, zihinde geçen binlerce fikir içerisinden onu çekip alıyorsun. Yani bir şey isim vererek onu aslında somutlaştırmış oluyorsun. İsteklere, hedeflere ya da yaşam yolculuğuna, kariyer yolculuğuna, değişim, dönüşüm yolculuğuna bir isim vermeniz sizi motive edecektir ve zihinde bir hakikate dönecektir. Çünkü gerçeklik oluşturulacak. Çünkü zihin oraya odaklanıp onu zoomlayıp alıyor. Diğer bir adım olarak da yazmak. Yazmak hayatın bir parçası aslında. Biz bir şey yazdığımızda göz görüyor, dil söylüyor, parmak oynuyor ve parmaktaki sinirlerden beynimize ileti de gidiyor. Siz bir şey yazdığınızda zihin aktif hale geliyor. Yani yazmak zihni, zihni yani nöronları aktif edip tetikliyor. Diğer taraftan zihin görselleri depoluyor. Yazdığınızda zihin o önündeki yazıyı görecek ve görseli atacak benim zihnime. Diğer taraftan yazmak odak oluşturuyor. Yazdığın şey zihinde bir şekilde o ağlarda gezip dolanıp duruyor. Bir araştırmaya göre söylenen ve yazılanların yüzde yetmişinin gerçek olduğu hayatımıza geldiği tespit ediliyor. yüzde yetmiş yazılanların öğrenmesinin çok kolaylaştığı, zihin onu kaydettiği görülüyor. Bu bir tesadüf olabilir mi? Yazmanın bir sürü faydası var. Biz bir şey yazdığımızda o da oraya toplamış oluyoruz. Zihne onu vermiş oluyoruz. Zihnimizi onu almış oluyoruz. Zihin orada ateşlenmiş oluyor. Harekete geçmiş oluyor. Zamanla yazmak da zaten inanca dönüşüyor. Bütün sistem aslında yazıda çalışıyor. Dolayısıyla ifade şekillerimizin değiştirilmesi, isteklere, arzulara ya da yaşam yolculuğumuza bir isim verilmesi. Üçüncü adımda da yazmak. Hedefini yaz, isteklerini yaz, arzularını yaz, duygunu, düşünceni hepsini yaz.
Yazmanın da büyük katkılarını elbette ki göreceğiz. Bu üç yöntem bilgi olarak kalmasın. Batılıların bir güzel yaklaşımı var. Derler ki bilgi insanın dönüşümüne yetmiyor, uygulamak insanın dönüşümüne yetiyor. Bunu söylerken tabii deney üzerinden söylüyorlar. Biz bir şey bildiğimizde burada taşınıyor ama onu gerçekliğe çevirdiğimizde, yani uygulayıp içselleştirdiğimizde kimyasal yapımıza kadar etkiler etmiş oluyoruz. Yani biz olma alışkanlığını kırıyor, biz olma gerçekliğini değiştirip potansiyelimize doğru ilerlemiş oluyoruz. O sisleri kaldırıyor. Bunu sağlayan bilgi değil, bilgelik. Bilgelik de durduk yere gelmeyecek, içselleştire içselleştire, uygulaya uygulaya, yapa yapa gelecek. Öğrendiğimiz bilgileri hayata ne kadar çok geçirirsek o kadar bizdeki sisleri kaldırırız. O kadar kendi dönüşüm ve değişimimizi gerçekleştirmiş oluruz. Hiçbirimiz bize öğretildiği kadar değiliz. Hiçbir şey de bize anlatıldığı gibi değil. Herkes kendi bakışını, kendi düşüncesini, kendi gerçekliğini aslında yansıtıyor. Ama kendi deneyimine göre bunu yapıyor. Özellikle eski gerçekliğe göre, işte insanın kısıtlı anlayışına göre bize yaklaşılıyor. Ama gerçeklik bu değil. Bilgiler uygulamaya döküle döküle içsel gerçekliğimiz aslında ortaya çıkacak. O dilencilik yapan amcadaki gibi elimizi hep dışarıya uzatıyoruz ama bir kere cebimizi uzattığımızda, kendi içimize bir kere uzattığımızda o gerçeklik ortaya çıkacak. Bu yöntemlerle elimizi artık içeriye, güç merkezine uzatalım ve bizim de değişim dönüşüm yolculuğumuz başlasın. Bir insan otuz yaşındaysa otuz yıllık bir ömür getirdi. kırk yaşındaysa kırk yıllık bir ömür getirdi. kırk yıllık deneyim, kırk yıllık düşünce tarzı, kırk yıllık anlatılan şeyler hücrelerine kadar bu yaşadığı yıl boyunca şekillenmiş oldu. Ama o onun önünde bir sis perdesi koydu. Düşüncesinde, duygusunda, inancında. Bunu değiştirmek elbette ki yine bizim elimizde. Elimizi dışarıdan alıp içeriye uzatmaya başladığımızda o sis perdeleri her zaman kalkacak. Ben bunu yapabilirim demeye başlayın. Bunun başka bir yolu vardır. Başka gerçeklikler vardır. Ben gerçekten olduğum kadar mıyım? Daha fazlam yok mu? Her zaman daha fazla potansiyel mutlaka içinizde saklı duruyor. Yeter ki önce bunun farkına varmak, sonra da o eli içeriye uzatmak. Bunu yaparken de bilgileri uygulamaya dökme yoluna gitmek. Şunu hep hatırlayalım. Yaşam göz ardı ettiğimiz noktalarda geçip gidiyor. Potansiyelimizi göz ardı ettiğimiz noktalarda kayboluyor. O zaman kaldıralım sislerimizi, gerçek potansiyelimize hep beraber ulaşalım. Kendi tasarımımızı biz oluşturalım, biz şekillendirelim. Güzel bir tasarım demek aynı zamanda güzel bir yaşam demek.